Ünlü sanatçı Burhan Çaçan'dan acı haber geldi. Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan, evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Sabah yürüyüş yapmak için dışarı çıkan Çaçan, eve döndükten sonra kalp krizi geçirdi. Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle bir süre önce hastanede tedavi görmüş ve kalbine stent takılmıştı. Burhan Çaçan'ın vefat haberini alan sevenleri ve hayranları sanatçının evine akın etti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Çaçan'ın vefatı üzerine yayımladığı taziye mesajında, vefat haberini aldığımız Türk halk müziğinin değerli isimlerinden Burhan Çaçan'a Allah'tan rahmet diliyor, ailesine, sevenlerine ve tüm sanat camiamıza başsağlığı dileklerimi iletiyorum İfadelerini kullandı. 62 yaşında ünlü sanatçı Burhan Çaçan'ın cenazesi saat 18.00'da Florya'daki Budak Sokak'taki evinden sevenlerinin omzunda çıkarılıp gasılhaneye götürüldü. Burhan Çaçan cuma namazına mütakiben Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazı sonrasında son yolculuğuna uğurlanacak.